Selamlar, merhabalar sevgili kardeşlerim. Geldik 11. günümüzde test 8 fiziksel ve kimyasal değişimlere sevgili kardeşim. Vakit kaybetmiyorum. Hemen birinci soruyla fiziksel ve kimyasal değişimler konusundaki soru çözümümüze başlıyorum. Fiziksel değişim sonucunda ifadelerinden hangileri doğru olur demiş arkadaşlar. Fiziksel değişimler neydi? Zayıf etkileşimlerle olan, değil mi? Zayıf etkileşimlerin kopup oluşmasıyla oluşan değişimlerdi sevgili kardeşim. Dolayısıyla işte bu fiziksel değişimlerle ne oluyor? İşte hal değişimleri gibi, fiziksel işte bazı fiziksel çözülme olayları gibi, tuzun suya atılması, şekerin suya atılması gibi değişimler. Yani maddenin molekül yapısı değişmez arkadaşlar. Molekül yapısı yine aynı kalır, doğrudur. Atom türü ve sayısı değişmez. Mesela örneğin H2O sıvısının H2O gaz haline gelme olayı fiziksel bir değişimdir. Yani burada atom sayısı ve türü kesinlikle değişmez arkadaşlar. Bu da doğrudur. Tanecikler arasındaki güçlü etkileşim kuvvetleri yenilir ve yeni güçlü etkileşim kuvvetleri oluşur. Hayır arkadaşlar, sıvıdan gaza geçerken moleküller arası, tanecikler arasında güçlü değil de moleküller arasındaki zayıf, yani sudaki hidrojen bağları yenilerek bu oluyordu. Dolayısıyla bu yanlış olacak. Doğru seçeneğime ne dedim? C seçeneği 1 ve 2 demiş oldum. İkinci sorumuza baktığımızda kimyasal değişimlerde ifadelerinden hangileri doğrudur demiş sevgili kardeşim. Şimdi bakıyoruz. Kimyasal değişim ne olabilir? Mesela su H2O'nun bu sefer hidrojenle oksijene ayrışması. Değil mi? H2 yazmalıydık arkadaşlar şuraya. Şöyle yazalım. H2 artı O2 diye yazdım. Bak şimdi. Tabi burada denk olması için buraya 1 bölü 2 de gelmesi lazım. Yani oksijen, hidrojen, hidrojen ya. Burada ne oluyordu? Artık güçlü etkileşimler kırılıyor. Yani su hidrojenle oksijene ayrışıyor. Ama her zaman buradaki toplam kütle buradaki toplam kütle eşittir. Anthony Lavoisier 6. ünitede anlatacağız. Kütlenin korunma yasası, kütle değişmez toplamda. Maddelerin kimlik özellikleri değişmez diyor. Hayır arkadaşlar, bakın su söndürücü bir maddeyken hidrojen yanıcı, oksijen yakıcı bir maddedir. Kimlik özellikler tamamen değişir kimyasal değişimlerde. Değişmez demek doğru olmaz. Kırılan ve oluşan bağların toplam enerjisi mol başına 40 kilojülden küçüktür. Arkadaşlar büyük olması lazım. Bak, güçlü etkileşimler kırılırsa kimyasal değişimler olur. Yaşanan enerji değişimi 40 kilojülden büyüktür genellikle dedik. Zayıf etkileşimlerde de genellikle yaşanan enerji değişimi kırılıp oluştuğunda 40 kilojülden küçük olmuş oluyor. Tabii kimyasal değişimlerde güçlü bağlar kırıldığı için 40'tan büyük enerji vermem lazım. Bu da yanlış olur. Benden doğrular istediği için doğru cevabım A seçeneği yalnız 1 demiş oldum. Üçüncü soruma geldiğimde sembolik gösterilişi bu şekilde olan olayla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar bak şimdi. Burada C6H6 benzendir bu arkadaşlar. Bu sıvı halden gaz hale geçiyor. Yani dolayısıyla bu C6H6 hani karbon hidrojenden oluşursa apolar bir maddeydi ya. Apolar maddeler arasında indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, London kuvvetleri oluyordu. İşte buradaki London kuvvetleri yani zayıf etkileşimler burada kırılıyor sevgili kardeşim. Zayıf bağlar kırılıyor.
Bundan dolayı burada yaşanan enerji değişimi de 40 kilojülden küçük olması beklenir. Tamam mı? Olay sırasında C6H6 sıvısındaki karbon ve hidrojen atomları arasındaki çekim kuvvetleri yenilir. Yanlış. Direkt yanlışı bulduk arkadaşlar. Yanlış. Çünkü neden? Bu moleküller arası. Biz kimyasal değişim yapmıyoruz ki molekülün içindeki bağları kıralım. Yani bu moleküllerin arasındaki etkileşimler yenilir demeliydi. Yanlış. X değeri 40 kilojülden küçük olması beklenir dedik. Fiziksel bir değişimdir dedik. Zayıf etkileşimlerle oluyor. Atom sayısı cinsi zaten korunur. C6H6'nın kimlik özelliği de değişmez arkadaşlar. Sadece burada ne yapmış? Sıvı halden gaz hale bir buharlaşma olayı. Buharlaşma olayı demiş olduk. Bundan dolayı benden yanlış istediği için doğru cevabım A seçeneği demiş oldum. Dördüncü soruma geldiğimde sembolik gösterilişi olan değişimlerden hangileri kimyasal değişim olarak adlandırılır, sınıflandırılır diyor. Arkadaşlar kimyasal etkileşimde güçlü molekülün içindeki bağlar kırılacaktı. Yani burada şuna dikkat et. Bak I2 burada katıyken şu I2 yani burada gaz hale geçmiş. Yine molekül yapısı korunmuş bak. Bu molekülün içindeki iyot bağları kopmamış. Bundan dolayı bu ne olacak? Fiziksel bir değişim olmuş olacak. Ama dikkat et. Burada hidrojen hidrojen bağları kopmuş. Burada oksijen oksijen bağları kopmuş. Sonra oksijenle hidrojenler arasında yeni etkileşimler oluşmuş. Yani burada güçlü bir etkileşim oluşmuş arkadaşlar. Dolayısıyla yaşanan enerji kimyasal, yani yaşanan değişimde kimyasal bir değişim olması lazım. Yine aynı şekilde bak NH3'e bak. NH3 buradaki işte azotla hidrojen arasındaki bağlar kopmuş arkadaşlar. Azotun yapısı şöyleydi. Buradaki bağlar koparak yeni azot arasında böyle üçlü bağlar oluşmuş. Yani güçlü etkileşimler kopup oluşuyor. Hidrojen bağları oluşmuş. Dolayısıyla bu da kimyasal bir değişimdir. Kimyasal olanlar 1 ve 3 diyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabım da D seçeneği olmuş olacak. Sembolik gösterilişi olan değişimlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bak, sodyum bir metal, klor bir ametaldir ve sodyumla klor iyonları halinde bulunur. Bunlar kristal yapılıydı hatırlarsak. Dolayısıyla buradaki iyonik bağ kırılmış. Yani güçlü etkileşim kırılarak sodyum klorür kendini oluşturan sodyum elementine ve klor elementine ayrışmış. Yani sodyum klorür bileşimindeki sodyum artı ve klor eksi iyonlar arasındaki güçlü etkileşim kuvvetleri yenilmiştir diyor. Bu doğrudur. Kimyasal değişimdir güçlü etkileşimler, yani iyonik bağ kırılıyor arkadaşlar. Doğrudur. Toplam atom sayısı ve cinsi korunmuştur. Evet bak, sonuçta burada bir tane sodyum varsa burada da bir tane sodyum. Burada bir tane klor varsa şuradaki ikiler birbirlerini götürür diyeceğiz arkadaşlar. Anlatacağız bunları. Sonuçta klorun bir tanesi burada oluşmuş. Dolayısıyla toplam atom sayısı ve cinsi burada ne yapıyor? Korunuyor arkadaşlar. Toplam proton sayısı korunmuştur. Arkadaşlar şimdi burada 11 proton varsa sodyumun burada da 11 protonu var. Klorun burada 17 protonu varsa burada bir tane klor kalıyordu. 17 protonu var. Toplam proton sayısı tabii ki de korunur ama atomların elektron sayıları değişmemiştir demek doğru olmaz arkadaşlar. Sonuçta ne olmuş oldu? Mesela sodyum klorürken bu artı bu eksi atomun üzerinde düşün. Bu 11'e 10'du sodyum atomu. Klor da 17'ye 18'di.
Yani bunun 10 elektronu vardı. Bu buna vermişti elektronu. Şimdi bu geri aldı gibi oldu. Yani bunlar elementel hale, sodyum haline geçince bunun üzerinde 11'e 11 yine 11 elektron oldu. 10 yazıyorsun hocam. Yani dikkat etmen lazım. Aman silgiyi alamadın hocam. Yani silgiyi alman lazım. Aman Allah'ım aldım şimdi, merak etme. <laughs> Kendi kendine konuşuyor. Artık klor bir tane kaldı dedik ya arkadaşlar. Mesela Cl2'dir ama 1 bölü 2 koyarsak buradan bir tane klor oluştu demektir bu. Klor da 17'ye 17'ye oldu. Bak atomların üzerinde toplam elektron sayısı değişmez. Sonuçta bir tanesi buraya gitmişti. Artık geri geldi arkadaşlar. 11'e 17 oldu. Dolayısıyla atomların üzerinde mesela sodyum atomunun üzerinde 10 elektron varken artık 11 elektron oldu. Klorun üzerinde 18 elektron varken artık 17 elektron oldu. Değişti yani. Dolayısıyla burada E seçeneğim doğru cevap olmuş oldu. Geldim 6. soruma. Etil glikol sıvısı ile su oda sıcaklığında karıştırılıyor arkadaşlar. Şöyle bir kimyasal olarak değerlendireyim mi süreci? C2H5OH ve suyu biz karıştırdığımızda arkadaşlar şöyle oksijen hidrojene bağlı, oksijen hidrojene bağlı. Ne demiştik? Flor, oksijen ve azot. Direkt hidrojene bağlıysa burada ne oluyordu arkadaşlar? Hidrojen bağı oluyordu. Yani aralarında zayıf etkileşimler, yeni hidrojen bağları oluşuyordu ama bu fiziksel bir olaydı. Yani kolonya gibi düşün. Kolonya bir etil alkol su karışımıdır arkadaşlar. Kimyasal bir değişim değildir bu. Zayıf etkileşimlerle oluyor. Hidrojen bağı zayıf bir etkileşimdi. Yanlış dedik. H2O molekülleri C2H5OH molekülleri arasında hidrojen bağı oluşur. Evet, doğru olmuş oldu arkadaşlar. C2H5OH'ın kimlik özellikleri tabii ki de değişmez. Etil alkol yine etil alkoldür. Fiziksel bir değişim. Fiziksel değişimlerde maddelerin kimlik özellikleri değişmiyordu. Dolayısıyla bu doğru olacak arkadaşlar. Kimlik özellikleri değişmez demeliyiz burada. Doğrudur. Yanlış istediği için doğru cevabım A seçeneği yalnız bir demiş oldum. Geldim 7. soruma. Aşağıdaki sembolik gösterilişi verilen değişimlerden hangisi fizikseldir diyor arkadaşlar. Fiziksel yapıda moleküler yapı bütün kalması lazım. Molekülün içindeki bağlar değil, moleküllerin arasındaki bağlar oluşacak. Bak, klor klor molekülü arasında burada güçlü etkileşim, kovalent bağ kopmuş. Dolayısıyla bu kimyasal bir değişim. Şimdi KClO3'müş. Bak yapı şuradan kopmuş. Yani aradaki kovalent bağlar kopmuş. KCl ve O2 ayrışmış. Kimyasal bir değişim. Ama dikkat et. Ha, burada da bak düşme. Bu da O3 ozondur bu. Arkadaşlar oksijen arasındaki bağlar kırılmış. O2 oksijene dönmüş. Yani ozon oksijene dönmüş. Yani dolayısıyla burada oksijenler arasında güçlü etkileşimler, kovalent bağlar kırılıyor. Bu da kimyasal bir değişim. Şimdi sodyum klorür derste üzerine basa basa söyledim. Sana bunu eğer sodyum katı halde artı klor doğada molekülerdir, klor gaz halde deseydi bu kimyasal değişimdi arkadaşlar. Ama sodyum artı suda demek su molekülleriyle, yani su moleküllerinin eksi tarafıyla, hatırlasana anlatmıştık, kısmen eksi. İyon dipol etkileşimleri oluşturuyor demek. Ben suyu ortadan kaldırırsam sodyum kloru elde ederim. Yani bu suda çözünme gösterimi arkadaşlar. Suda çözünmesini iyonlaşarak gösteririz.
biz iyonik bileşiklerin. Dolayısıyla bu fiziksel bir değişimdir. Ama dikkat et, burada karbonla oksijen birleşti, karbondioksit oluştu. Yani arada yeni kovalent bağlar oluştu. Karbondioksitin de Lewis yapısı şu şekilde değil miydi, hatırla. Üniversite sınavında bile çıktı bu. Dolayısıyla bu da kimyasal bir değişim olmuş oldu. Fiziksel istediği için doğru cevabım D seçeneği demiş oldum. Geldim 8. soruma. Aşağıdaki değişimlerden hangisi kimyasaldır diyor. Arkadaşlar kimyasal değişimler güçlü etkileşimlerle olur ve genellikle fiziksel şartlarla madde geri eski haline dönmez. Mesela sütten tereyağı eldesi. Hocam tereyağını geri süt yapabilir miyiz? Yapamayız ama fiziksel bir değişimdir arkadaşlar. Sütün içerisinde tereyağı ve kaymak vardır. Bir aletten geçirdiğinde bir tarafa tereyağı, bir tarafa kaymak ayrışır. Hatırlarsak süt emisyon yapıdaydı. Ben bunları anlatacağım size. Yani heterojen bir karışımdır süt arkadaşlar. Tereyağı ve kaymaktan oluşur. Yani bu fiziksel bir değişim. Unutma, tamam mı? Bakır telin elektriği iletmesi arkadaşlar, metallerin elektriği iletmesi elektron hareketiyle fiziksel bir değişimdi ama sulu çözeltilerin, örneğin sana sodyum klorür çözeltisinin elektriği iletmesi deseydi bu değişim ne olacaktı? Kimyasal bir değişim olacaktı arkadaşlar. Dolayısıyla metalin elektriği iletmesi yine fizikseldir. Fakat çimento harcının sertleşmesi. Arkadaşlar bu çimentonun havadaki oksijenle tepkimeye girmesidir. Sertleştikten sonra geri çimentoyu elde edemeyiz biz. Dolayısıyla kimyasal bir değişimdir. Unutma, tamam mı? Etin kıyma haline getirilmesi tabii ki de ufalama olayı fiziksel bir değişim. İyodun süblimleşmesi iyot katısının I2 katısının direkt I2 gaz haline geçmesi olayıdır arkadaşlar. Süblimleşme olayı katıdan gaza geçme olayıydı. İyot yine iyottur. Güçlü etkileşimler kopmamıştır. Dolayısıyla bu da fiziksel bir değişimdir. Benden de ne diyor? Sertleşme, yani çimentonun sertleşmesi kimyasal oksijen olan bir tepkime olduğundan dolayı doğru cevabım C seçeneği demiş ol. 9. soruma geldiğimde yukarıdaki olayları fizikselse F ya da kimyasalsa K olarak sınıflandırdığınızda aşağıdaki sıralamalardan hangisini elde edersiniz diye sormuşuz. Arkadaşlar kömürün kül haline gelmesi kömürün oksijenle yanıp karbondioksit gazı halinde açığa çıkması olayıdır. Yanma olayıdır ve kimyasal bir olaydır. Asit yağmuru oluşması arkadaşlar, havadaki azot dioksit gibi ametal oksitler, daha sonra anlatacağız. Havadaki bu NO2, NO3, SO2 gibi kirletici gazların oksijenle havadaki, özür dilerim, havadaki su buharıyla H2O ile tepkimeye girip asitleri oluşturması. HNO3. Birçok yerde bahsedeceğiz biz bu asit yağmurlarından ilerleyen kısımlarda. Havadaki bu NO2, SO2 gibi gazların havadaki suyla tepkimeye girme olayıdır bu. Dolayısıyla tepkimeye girme olayı nasıl bir olaydı arkadaşlar? Tabii ki de kimyasal bir olaydı. Gök kuşağının oluşması arkadaşlar güneş ışınlarının su buharı damlacıklarında dalga boyunun kırılmasıyla oluyor. Fizikten de bilirsiniz o güzel o tayf, yani beyaz ışıkta bütün renkler bulunuyor ya.
İşte gökyüzündeki su buharına çarpınca dalga boyları kırıldığından dolayı ya fiziksel bir olay bu, kimyasal bir olay değil. Sadece dalga boyu kırılmış oluyor çarpınca arkadaşlar. Ve ışık, su damlacıklarına güneşten gelen ışınlar. Dolayısıyla fiziksel bir değişim dedik. O zaman KKF olacak değil mi arkadaşlar? O zaman A seçeneğim doğru seçenek demiş oldum. 10. soruma geldiğimde fiziksel değişimlerde bağlarından hangilerinin yenilmesi beklenmez diyor. Arkadaşlar fiziksel değişimler moleküller arasındaki bağlarla, örneğin H2O molekülüyle H2O molekülünün arasındaki bağlarla oluyordu. Molekülün içindeki bağlar kırılırsa kimyasal değişim oluyordu. Dolayısıyla hidrojen bağı olabilir. Hidrojen bağı olması için flor, oksijen ve azot bizzat hidrojene bağlı olmalıydı. Ki suda hidrojen bağları kırılarak su sıvı halden gaz hale geçebilir mesela, olur. Ama kovalent bağlar kırılırsa kimyasal değişim olur arkadaşlar. İyonik bağ. Yine güçlü etkileşim, yani güçlü etkileşimlerin kırılmasıyla kimyasal değişimler oluyordu. İyonik bağda güçlü etkileşim olduğundan dolayı kırılmasıyla kimyasal değişimler olur. O zaman beklenmez dediğinden dolayı doğru cevabım D seçeneği 2 ve 3 demiş oldum. Dışarıda 10 numara yağmur yağıyor ve size çok güzel ders anlatıyorum arkadaşlar. Allah huzurumuzu eksik etmesin. 11. sorumuza geldiğimizde aşağıdaki değişimlerden hangisinde maddenin molekül yapısı değişmez diyor. Arkadaşlar karbondioksit gazının kireç suyunu bulandırması şu. Karbondioksit gazının kireç suyu kalsiyum oksittir. Tepkimeye girdiğinde kalsiyum karbonat oluşur. Burada oluşan kireç katısı halde suyu bulandırır. Dolayısıyla bu kimyasal bir tepkime. Bak güçlü etkileşimler burada. Arada güçlü etkileşimler oluyor. İyonik bağ oluşuyor burada yani. Dolayısıyla bu kimyasal. Biz fiziksel arıyoruz arkadaşlar. Molekül yapısının değişmemesi için fiziksel bir değişim olması lazım. H2O sıvısının elektroliz edilmesi. Arkadaşlar suyun elektroliz edilmesi H2 ile O2'ye, yani kendini oluşturan elementlere ayrışması olayı. Dolayısıyla kovalent bağların kırılması lazım. Yani güçlü etkileşimlerin kırılması lazım. Kimyasal bir değişim dedim. Amonyak gazının HCl sulu çözeltisinden geçirilmesi. Arkadaşlar amonyakla HCl asit baz tepkimesi verir. Daha sonra anlatacağız. Burası bazdır. Bu HCl asittir. Buradan bir tuz oluşur. NH4Cl tuzu oluşur. Kimyasal bir tepkimedir. Çünkü yeni güçlü etkileşimler oluşuyor arkadaşlar. Kimyasal. Ama şekerin suda çözülmesi, mesela şeker C6H12O6'dır arkadaşlar. Bu katıyı ben suya atarsam suyla dipol dipol etkileşimleri ve hidrojen bağları oluşur. C6H12O6 yani aqua, suda da diyebilirdik. Dolayısıyla bu fiziksel bir değişim olmuş oldu. Karbondioksit gazının su buharı ile birleşerek H2O'yu oluşturması. Arkadaşlar ben bunu derslerde size anlattım. Dedim ki karbondioksit karbon merkez atom apolar. H2O merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti var. Polar. Polar apoları çözmez ama karbondioksit su tepkimeye girerek kimyasal bir çözünme gerçekleşir. Yani H2O ile Ben karbondioksiti karıştırdığımda arkadaşlar karbonik asit elde ederim. H2CO3. Kimyasal tepkimeye girdiği için bunlar çözünür. Sorularda dikkat et bak, bu karbondioksit ve su, bir buna dikkat et. Tamam mı? Polar apolar olmasına rağmen çözünür. Çünkü tepkimeye girerler arkadaşlar. Fiziksel bir olay değildir o. Dolayısıyla arkadaşlar kimyasal bir çözünme dedik. Kimyasal bir tepkime dedik. O zaman burada moleküler yapısı değişmez. Yani fiziksel değişimi sorduğundan dolayı doğru cevabım D seçeneği demiş oldum. Geldik videomuzun ve testimizin son sorusuna. Aşağıda iki değişim sembolik olarak gösterilmiş arkadaşlar. Bu değişimlerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Dikkat edersek su burada sıvı halden gaz haline geçmiş oluyor arkadaşlar. Suyun sıvıdan gaza geçme olayı 41,7 kilojüllük bir enerjidir. 40'ı geçer ama sonuçta fiziksel bir değişim olduğundan dolayı burada zayıf etkileşimler kırılmış ve yaşanan değişim fiziksel dedim arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Bak suya ben enerji verdiğimde suya, dolayısıyla arkadaşlar gazla oksijene döndü bak. Yani kovalent bağları kırdım. Yeni hidrojenle hidrojen arasında kovalent bağlar oluştu. Yani güçlü etkileşimler oluştu. Yani madde kimlik özelliğini tamamen kaybetti. Su artık su değil. Yani kimyasal bir değişimdir. Bak birinci değişime eşlik eden enerjinin değeri ikinciden yüksektir. Arkadaşlar bu yanlış. İkincinin böyle çok daha yüksek 300 kilojüllerde falan olması lazım. 40'tan bayağı bir büyük. Çünkü bayağı bir enerji vermemiz lazım suyu hidrojenle oksijene ayrışmamız için. Dolayısıyla bu yanlış. İkinciye daha çok enerji veririz. Kimyasal değişim. Her iki değişimde de atomların çekirdek yapıları korunmuştur. Arkadaşlar çekirdekte protonlar ve nötronlar var. Yani sonuçta sıvıdan gaza da geçse, moleküllerine de ayrışsa atomlar, mesela burada hidrojenin bir protonu varsa burada da bir protonu var. Çekirdeğin yapısı değişmez atomların. Yeni maddeler oluşabilir ama atom özelinde düşündüğünde çekirdek yapısı değişmez. Çekirdek yapısının değiştiği nükleer tepkimelerdir. Radyoaktif tepkimelerdir. Öyle düşün. Dolayısıyla bu doğru arkadaşlar. Birinci değişimde H2O sıvısının molekülleri arasındaki çekim kuvveti yenilmiştir. Fiziksel bir değişim olduğundan ne oluyor? H2O sıvısıyla H2O sıvısının arasındaki bu zayıf hidrojen bağları kopuyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada zayıf etkileşim güçleri, moleküller arasındaki etkileşim güçleri yenilmiştir. Doğrudur. Benden de doğruları istediği için doğru cevabım 2 ve 3, yani D seçeneği demiş oldum. Arkadaşlar bu sorumuzla birlikte testimizin ve videomuzun da sonuna geldik. O zaman gel bakalım takvimden kaldığımız yeri işaretleyelim. Hop geldim arkadaşlar. 11. günde fiziksel ve kimyasal değişimler, yani 8. testimizi çözmüş olduk. Artık 12. gündeyiz arkadaşlar. Ama araya bir tarama, 11. güne ekstradan takvimde olmayan tarama sorularını ekleyeceğiz arkadaşlar. Bundan sonraki 9, 10 ve 11. 3 testlik videomuz tarama sorularının testleri olacak. O zaman ben şimdi burada kaldım. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.